Selam arkadaşlar. Bugün aslan balığı nasıl temizlenir sizlere bunu göstereceğim ve nasıl pişirilir ile ilgili de ufak video çekeceğim. Şimdi aslan balığımızı alıyoruz buradan. İçi bu arada aslan balığı dolu. Görüyorsunuz aslan balığının büyüklüğünü. Bunu nasıl yapacağımızı size tane tane anlatacağım ve göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi balığı nasıl temizleyeceğiz? Herkesin tabii ki farklı temizleme stili olabilir ama ben fish and chips gibi yaptığım için yani böyle tane tane onu göstereceğim. Fileto çıkartacağız ve filetodan sonra daha sonrasında nasıl lime lime kesiyorum bunları göstereceğim. İyi izle. Gel buraya. Yaklaştır. Ve etimiz gördüğünüz gibi şuradan ayrılmış bir yeri vardır arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ayrık bir yeri var zaten. Bakın. Şuradan şöyle bir kestik. Bu artık kılçıksız bir et. Bekle. Viskimiz burada. Viski de herkes şeyinde. Şu tam ortadan alın bir tane. Bu yarı kılçıklıdır. Bunu aldık. Ve bunu artık isterseniz ikiye bölersiniz, isterseniz de bu şekilde. Yani şu anda bu tek balık bir kişiye fazlasıyla yeter. Aynı şekilde. Bekle bebeğim, bekle. Sıranı bekle. Viski göstersene. Sabırsız viski. Aynı şekilde karşıdan geçiyorum. Aldım. Fileto şeklinde.
İçini temizlemenize gerek yok arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Çünkü sevgili arkadaşlar, balığımızı temizledim. Şimdi ben bunu neden böyle yapıyorum? Çünkü fish and chips şeklinde, yani böyle sanki nugget yermişsin gibi. Bazı bölgelerinde tabii ki alt bölgelerde kılçık var. Kılçığı da alabiliriz. Böyle cımbızla tutup, yani penseyle vesaire falan tutup herkes ekmeğini görüyorsunuz. Şuna bakın. Hem yiyeceksin oğlum, yiyeceksin yiyeceksin. Al. Al da git hadi. Dur, daha büyüğün değil. Al. Yemin ederim var ya. Yani burada yalanan viski, ama viskiden önce herkes dalmaya başladı. Al viski senden. Al bebeğim, tamam, al al. Küsme küsme bana, küsme. Heh. Şimdi bunu unlayıp arkadaşlar, unladıktan sonra rahatlıkla artık pişirebilirsiniz. Hop hop hop, dokunma buraya. Yukarı doğru gelmeden. Sakin. Ve şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şu orta kısmını kırın. Kırın bunu. Bundaki benim favori yiyeceğim bu. Buradaki etler var ya, o kadar lezzetli ki. Bu kadar bu lezzet pardon, buradaki etler o kadar lezzetli ki ben en fazla bu tarafını yiyorum. Bu taraflarını da tabii ki yiyorum. Ama buradaki etler harika. Yani bunun lezzetini böyle koklamayla falan, hani telefondan ağrı yollayamıyoruz kokularını ama muhteşem bir lezzet olduğunu söyleyebilirim. Durun durun durun. Vereceğim size viski, dur. Al bunu. Şimdi şöyle de bir şey var arkadaşlar. Sadece orada bitmiyor ama buraya bakın. Şurasında da göstereyim hemen. Şuraya gel. Görüyor musunuz? Ete bakın. Burasında da çok büyük bir et var bu arada. Hani sadece bunlar değil. Burada da korkunç derecede güzel et var. Bunu da yiyebilirsiniz. Biraz kaslı olduğu için, bu, evet bu da lezzetli. Kaslı olduğu için bunu tam anlamıyla bunlar gibi pişiremiyoruz henüz. Yağın içine atsak pişer ama biz çok fazla bir yağın içine atmıyoruz. Yağı emsin istemiyoruz. Onun için ayrı bir şekilde yapıyoruz. Ama favorimiz, benim favorim kemikler.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ne kadar düşündüler.
Aman ne kadar düşündüler. Amına koduklarım siz. Kardeş kardeşe. Onlar düşürürlerken iyiydi de. Şimdi kıymet bilmişiz biz.
Bunu niye yerden kesmiyorsun? Onlar da yenirdir aslında, biliyor musun? Bu balığı yiyen.
Sevgili arkadaşlar, ne yaptım ben bugün? Bunları temizledim. Tabii ki akşam ne dedim? Yemek yiyeceğiz. Üzerimi değiştirdim. Her tarafım balık oldu. Olmazsa olmaz. Şimdi balıklarımızı hazırladık ve mısır unumuza iyi bir unluyoruz. Şuna bakar mısınız? Orijinal mısır unu olacak. Böyle oh, Karadeniz usulü. Ah. Ve tavamızda yağımız. Oo, işte bu. Bak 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 bak. Görüyor musun? Çatır çatır, bak buna yaklaştır. Oo. Bak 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 bak. Oo. Şuna bakar mısın? Aslan balığının kendisi zaten sadece kemik tarafı en kötü bir kişiye yeter. Oo. Bu tavaya yetmedi. Sığmadı. Şunu da yapayım. Şuraya bir tane daha yerlik yer kaldı. Ah. Keşke kokusunu da çekebilseydik arkadaşlar ama öyle bir şey mümkün değil. Lezzetini de çekebilsek. Bunu bu şekilde kızartacağız arkadaşlar. Kızarttıktan sonra da afiyetle yiyeceğiz. Ben böyle pişiriyorum ve çok çok lezzetli oluyor. Sizin de kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Yaptıktan sonra her şeyi yorumlarda yazın. Ama mısır unu böyle marketlerde olan toz şeklinde kötü olanlardan olmasın. Mümkünse Karadeniz usulü olsun ki şu sese baksana ya. Sese bak ya. Sesi al, sesi al. Ne diyeyim arkadaşlar? Siz bu videoyu izlerken biz çoktan götürmüş olacağız. Hepimize afiyet olsun. Görüşürüz.